Ey Osmanlı Tebaası! Ey kılıç sesleriyle Kosova'da! Ey gürz sesleriyle Mohaç'ta! Ey tekbir sesleriyle Konstantiniye'de arşı titreten cengaver torunları! Ey dünyanın her yerinde Allah'ın adını sıkça ananlar! Bu çağrım sizedir. Yaklaşan yıkımdır. Gelen ölümdür. Duyulan gözyaşına karışmış hıçkırıklardır. Mazlumun yanında, İslam'ın sancağı altında durduğun için seni ayırmaya, birliğini dağıtmaya geliyorlar. Yeni bir yüzyıl başlarken ben Sultan Abdülmecid Han oğlu Abdülhamid Han'ın yanında duracak mısın? Benimle beraber yürüyecek misin? Bil ki benim yürüdüğüm yol, zalime karşı giden yoldur. Ben bu yolda şerefimle yalnız da yürürüm. Belki bir adımdan sonra takatim kesilir. O zaman o yolda gerekirse ölürüm. Gel beraber yürüyelim ey halkım. Ya istikbalimizin hür devletini inşa ederiz, ya istikbalin şafağında zillete düşeriz. Bayrağımızı açtığımız yerde tek hakim huzur olacak. Zalim zail olacak. Hak hakim olacak. Kosova Cenk Meydanı'nda yankılanan ses neydi? İstanbul surlarında yankılanan ses neydi? Mohaç sahrası, Zafer Meydanı, Haçlı ordularının kılıcını kıran Alpler ne demişti? Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Bugün zağlı kılıçların, katı bileklerin, cesaretle çarpan yüreklerin günüdür. Rızayı ilahi için meydanda aslan gibi kükremenin, kurt gibi atılmanın, kartal gibi pençe vurmanın günüdür. Bugün ya şehit, ya gazi olmanın günüdür.
Gayemiz Allah'ın adaletini yeryüzüne hakim kılmak. Karacahisar, Nikea, Konstantiniye bize dar gelir. Hedefimiz Kızıl Elmadır.
Biz sözümüzden vazgeçtik mi? Biz okuduğumuz ezandan, dalgalanan bayrağımızdan vazgeçtik mi ki onlar da vazgeçsin? İşte harita bu. Bu haritaya karşı direnmek imkan meselesi değil, iman meselesidir.
Çakallar istedi diye aslanlar ölmez. Şehitlerin kanlarıyla yoğrulmuş bu kutlu topraklara zalimin ve hainin çirkefi bulaşamayacak. Zafer zulme biat edenlerin değil, adalet peşinde koşanlarındır.
Artık ordumuz için zafer vaktidir.
Davamız Allah'ın adaletini çakıl taşına dahi yazmaktır. Şimdi bu uğurda gaza edecek.
Biz Türkler zalimlere musallat olan Allah'ın gazabıyız.
Bize güç veren imanımız, bizi alnı ak çıkaran vicdanımız, bize zafer nasip eden Allah'ımız.
Bu davanın karşısında hiç kimse duramayacak. Ya Türk, ya Moğol, ya Kayı, ya Rum, ya küfür, ya iman.
Bu dava Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış, ebede dek devam edecektir. Onlar inandıkları davadan dönmediler. Cihanın dört bir yanına adalet sancağı diktiler.